Pubik yağlanma penisin üst kısmındaki bölgenin fazla yağlanması olarak açıklanabilir. Bu bölgenin yağlanması sonucunda penisin olduğundan daha kısa görülmesi ve penisin içe doğru gömülmesi meydana gelebiliyor. Hastalar her ne kadar kendi bildikleri yöntemle veya müdahaleyle kilo verse de pubis bölgesi maalesef kaslı bir bölge olmadığı için bu bölgedeki yağların eritilmesi son derece zor. İşte bu tip durumlarda bu bölge küçük bir alan olduğu için lokal anestezi altında bu bölgedeki yağların liposuction yöntemiyle alınması mümkün. Kilo verdiniz ya da veremediniz, penis içeriye doğru gömülüyor. O bölge çok fazla yağlandığı için penisiniz olduğundan daha kısa görünüyor. İşte bu tip durumlarda bir lokal anestezi altında yapılan işlemle yaklaşık 500 cc'ye kadar yağ o bölgeden boşaltılabilir. Ameliyat olmaksızın yapılan bu işlem sonucunda penisin içeriye doğru gömülme problemi ortadan kalkarken o bölgenin yaratmış olduğu açıya bağlı penisinizin kısa görünme durumu da ortadan kaldırılabilir. Eğer bu şekilde pubis bölgesinde ciddi bir yağlanma varsa ve ne yaparsanız yapın bu bölge gitmiyorsa işte bu durumda lokal anestezi altında pubik liposuction yöntemiyle hızlı, güvenilir bir şekilde kurtulmak mümkün.